Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün ödevim olan üçgende açıkenar bağıntılarını beraber işleyeceğiz. Şimdi videoyu bayramda çektiğim için ilk öncelikle bayramınız mübarek olsun. Şimdi başlayacak olursak üçgende açıkenar bağıntıları iki tanedir. Birincisi büyük açı büyük kenar. Bak şurada. Ee, ikincisi de üçgen eşitsizliği. Şimdi ilk öncelikle büyük açı büyük kenarla başlayalım. Hemen elimize kalemimizi alalım. İlk örneğimize bakacak olursak bize demiş ki A açısı B açısından büyüktür ve B açısı da C açısından büyüktür. Numara, e, hemen yapalım. Şimdi A açısına seksen dersek, B açısına altmış dersek ve C açısına da kırk dersek, yani üçgen iç açıları toplamı yüz seksen ya, yani yüz seksen ediyor. Ee, buradan mantık olarak B ve C kenarının daha büyük olduğunu düşünebiliriz. Yani düşünmeliyiz. Yani B ve C kenarı daha büyüktür mantıken. Şimdi o yüzden e, hemen bir şey yapalım. Sıralayalım. Yani buradan K, K uzunluğu büyüktür. altmışın karşısı L. Yani L uzunluğu ve o da büyüktür. kırkın karşısı M. Buradan varacağımız sonuç ne biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Yani konuşamıyorum da neyse. Büyük açı büyük kenar. Büyük açının karşısındaki kenar her zaman daha uzundur. Hemen hemen bir soruya geçelim. Hemen örnek soru. Güzel soru yazmışım bak. Güzel soruymuş demek ki. Şimdi burada gördüğünüz gibi aslında iki tane üçgen var. Bir de X, Y, Z, T ve M'yi sıralamamızı istemiş. Şimdi şu şekilde yapacağız. Ee, iki tane üçgeni ayrı ayrı düşüneceğiz. Üstteki üçgene bir dersek ve alttaki üçgene de iki numarasını verirsek. İlk öncelikle birinci üçgeni sıralarsak e, bir yazalım. Kalem yazmıyor. Ha, bir. Şimdi sıralamadan önce e, sıralamadan önce tabii ki de ilk öncelikle açılarını bulmamız lazım. Şimdi doksan, altmış, yüz elli ve şuraya kalan otuz. yetmiş, otuz beş, yüz beş ve şuraya kalan da yetmiş beş oluyor. Şimdi başlayalım. Birinci üçgen için konuşalım. doksan karşısı Z. Yani Z büyüktür. altmışın karşısı Y ve o da büyüktür. otuzun karşısı X oluyor. Aynı şekilde ikinci üçgene de bakalım. İkinci üçgende ise yetmiş beşin karşısı M büyüktür. yetmişin karşısı T ve o da büyüktür. otuz beşin karşısı Z. Şimdi e, ilk öncelikle sıralamadan önce şunu söylemem gerek. Aslında sıraladık. E, arkadaşlar şöyle bir düşünceye kapılmayın. Şimdi doksanın karşısı Z, e, yetmiş beşin karşısı M. M nasıl Z'den büyük olabilir diye düşünenler varmış yani. Düşün, düşünülüyormuş diyeyim. Şimdi şöyle söylemem lazım. Bunlar iki ayrı üçgen olarak düşünmemiz lazım bunu. Yani kesinlikle en büyük gidip de en büyüğe Z dersek e, kesinlikle elenmiş, yanlış yapmış oluruz sorularda.
E, o yüzden bizim e, sıralamadayken maksimum değerimiz M kenarındaki değerimiz maksimum ve minimum değerimiz ise X kenarındaki değerimiz olacaktır. Ee, sakın sakın ha sakın Z'yi M'den büyük göstermeyin sıralamalarda. Ee, üçgende büyük açı büyük kenarı böylelikle bitirmiş oluyoruz. Hemen geçelim üçgen eşitsizliğine. Üçgen eşitsizliği de şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle örnek üzerinden gidecek olursak bir de L kenarı hakkında ne diyebiliriz diye bir e, örnek vermiş. Şimdi L kenarı hakkında şunu diyebiliriz. Hemen bir kalem alayım. E, hangi renk olsun fark etmiyor. Pembeyi ver. Ya, mavi. Hı. Şimdi arkadaşlar bizim bu L kenarımız L kenarımız M artı K kenarımızdan kesinlikle küçük olmak zorundadır. Ee, zaten büyük olursa mantıken e, birbirine bağlanamaz şeyler. Üçgen birbirini tamamlayamaz. Aynı şekilde bizim L kenarımız da büyük olmalıdır. M eksi K, K, K kenarının farkından. Yani şu şekilde bizim L kenarımız, bu sadece L kenarı için değil, yani sadece bir kenar için konuştum şu an. L kenarımız e, toplamından toplamdan küçük, farktan büyük olmak zorundadır. Aynı şekilde gidelim M kenarı için de böyle diyebiliriz. Bizim M kenarımız M kenarımız e, küçüktür L artı K kenarımızdan ve aynı şekilde büyüktür L eksi K kenarımızdan diyebiliriz. Hemen nice soru, yani tabiriyle güzel soru oluyor Türkçe tabiriyle. O sorumuza geçecek olursak e, kalem alayım. Şimdi bize A kenarının tam sayı alabileceği tam sayı değerlerini sormuş. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki A kenarını yazalım. A kenarımız sekiz artı yedi, yani e, sekiz artı yedi yani on beş ediyor. on beşten küçük ve aynı şekilde sekiz eksi yedi birden büyük olmak zorundadır. E, A ve on beş. Yani bizim A, A değeri, A değeri iki, üç, dört, beş nokta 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 on dörde kadar e, hep tüm değerleri alabilir. Hemen geçelim kasıntı soru dediğimiz o güzel soru tipine. Şimdi bu soru tipi de aynı şekilde gördüğünüz gibi büyük açı büyük kenarda da vardı buna benzer sorular. İki tane üçgen var arkadaşlar. Şimdi bu iki üçgeni şu şekilde yine büyük açı büyük kenarda yaptığımız gibi e, numaralandırmamız gerek. Mesela üstteki üçgene bir, alttaki üçgene iki dersek.
E, tüm üçgenleri teker teker bakmamız gerekir. Şimdi üstteki üçgen için konuşacak olursak x kenarı x, x kenarı x, bir dakika. Burada gölgeyi de ayarlayamamışım da neyse, kusura bakmayın. Ee, x kenarımız küçük olacak on üç artı on birden. Aynı şekilde x kenarımız büyük olacak on üç eksi on birden. Bu birinci üçgenimiz için. Aynı şekilde ikinci üçgenimiz için de bakacak olursak bizim x kenarımız küçük olacak yirmi artı sekizden ve büyük olacak yirmi eksi sekizden. Ee, bunları tabii ki de toplayıp çıkartma yaparsak, toparlayacak olursak iki ve aynı şekilde şurası da e, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört oluyor değil mi? Aynen yirmi dört. Aşağıda da e, x yirmi sekiz, şurası da kaç oluyor? on iki oluyor. Değil mi? Aynen. Burası on iki oluyor. Şimdi x'in alabileceği değerlerin toplamı sormuş. İlk öncelikle burada x'in alabileceği değerler arkadaşlar ee, şu şekilde. Hmm. Burada x'in alabileceği değerler toplamı bu ikinci üçgende en küçük olan ve birinci üçgende ise en büyük olan, yani on iki on ikiden büyük, yirmi dörtten küçük olmak zorundadır. Bunun toplamı sormuş. Toplamı çok uzun oluyor. Yani toplu, toplarsak buradan çıkamayız. Yani sonuç olarak siz toplayabilirsiniz değil mi? Yani toplarsınız ya. Siz, siz buradan hemen toplayın. Şimdi geçelim abarık sorumuza. Hani abarık soru ne? Ben de bilmiyorum. Ee, abarık sorumuza geçelim. Evet. Burada şimdi. Arkadaşlar burada bakarsak üçgenimize. Hmm. Şimdi bu soruda deminki yaptığım sorunun tıpatıp aynısı aslında. Şimdi e, yine burada değer vermemiz gerekiyor. Şimdi buradaki üçgenimize bir ve buradakini de iki dersek arkadaşlar. Ee, hemen bakalım. Şimdi bizim k değerimiz ne olmak zorunda? on bir artı on beşten yirmi altıdan küçük ve dörtten de büyük olmak zorunda. Şimdi aynı şekilde ikinci üçgenimize bakarsak şuradaki gördüğünüz, yani şu çizgiyle şu çizgiyi görmezden geliyoruz bu sefer. Burada bakarsak yirmi, bizim k değerimiz küçük olacak yirmi sekiz on yedinin toplamı kırk beş. Aynı şekilde büyük olmak zorunda kaç oluyor? Farkını çıkartırsak üç, on bir. on birden de büyük olmak zorunda k değerimiz. Şimdi buradan bakacak olursak şimdi bizim k değerimiz maksimum bir kere e, yirmi altı. Buradaki yirmi altı bu bir. Bizim k değerimiz maksimum yirmi altıyı alabilirken minimumda on bir almak zorunda. Yani bizim k değerimiz aslında on bir ile e, yirmi altı arasında bir değer almalıdır arkadaşlar. Evet. Şimdi geçelim kral sorumuza. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi kral sorumuza başlayalım. Şimdi üçgenin çevresi en az kaçtır demiş. Bu, bu arada bu Z, yani iki D, onu söyleyeyim. Z. Hı. Bize üçgenin çevresinin en az kaç olabileceğini sormuş. Ee, şimdi biz ilk öncelikle neyi biliyoruz? Bizim on, yani on küçük olacak Y artı Z'den. Değil mi? Bizim on Y artı Z'den küçük olmak zorunda. Şimdi üçgenin çevresinin en az kaç olabileceğini hani anlamamız için şu şekilde yapmamız lazım. Bizim on Y artı Z'den küçük olacak. Tamam. Peki e, en küçük, yani on, ondan büyük en küçük sayı hangisi? on bir. Yani bizim Y artı Z'miz aslında on bir. Yani şimdi on bir bulduk bunu. Peki şimdi bu ikisinin toplamı bizi aslında üçgenin çevresini vermiyor mu? Biz ne bulduk? Y artı Z'yi on bir bulduk. Yani on da zaten kendinden vermiş. Yani on bir artı ondan üçgenin çevresi en az yirmi bir olarak bulunur. Arkadaşlar evet, video on dakika olmuş bu arada. Şaşırtıcı. Ama bence güzel anlattığımı düşünüyorum. Üçgende açıkenar bağıntıları o kadar da zor değilmiş. Yani basit konu ya. Yaparız. Yapılır yani. Sıkıntı yok. Neyse. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamışsınızdır veya anlamamışsınızdır. Neyse. Ee, arkadaşlar tekrardan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet. Videoyu kapatıyorum. Güle güle.